Herkese merhaba. Bugün hurma topları yapacağız. Birlikte diyetisyenimin bana verdiği tarifi uyguladım. Muhteşem oluyorlar. 5 tane hurmayı kaynamış suya, yani ılık, hatta kaynamış diyebiliriz, suya bırakalım. İyice yumuşamasını bekleyelim ve çekirdeklerinden arındırıp blenderımızın kabının içine atalım. 1,5 tatlı kaşığı kakaomuzu ve yarım tatlı kaşığı tarçınımızı da karıştıralım. Hemencecik de 1 yemek kaşığı fındığımızı, çiğ fındık kullandım. 1 yemek kaşığı da cevizimizi karıştırıp ben azıcık da sudan, hurmanın tadını bıraktığı sudan 1 yemek kaşığı kadar koydum. Daha kolay şekil verebilmek için. Sonra blenderdan geçirdim. Bu hale geldi. İyice kendim de karıştırdım. Çünkü suyunu vermiş oluyor birazcık. İyice karıştırdıktan sonra en sevdiğim eldivenlerimi giyindim, kuşandım ve karşınıza geldim. Sonrasında da küçük ceviz kadar, cevizden biraz daha küçük toplar haline getirip kakaoya batırdım. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Tadı çok güzel. Hiç yani zaten hurmayı seven bir insan bunu sevmezse sevmemesi mümkün değil. Öyle söyleyeyim. Gayet de böyle nasıl diyeyim çikolata gibi hissedebilirsiniz. Diyette olan bir insan çok rahat yiyebilir diye düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da muhteşem mutlu olurum. Afiyet bal şeker olsun ama löp löp yağ olmasın.